Karahindiba bitkisi papatyagiller familyasından olan bir bitkidir. Özellikle Nisan-Mayıs aylarında tarla kıyılarında ve yol kenarlarında yetişir. Ülkemizin yanı sıra Kuzey Amerika, Avrupa, Asya gibi dünyanın birçok yerinde görülür. Karahindiba bitkisi yüksek oranda potasyum içerir. İdrar söktürücü özelliği bulunur. Depresyon, kaygı, stres gibi psikolojik rahatsızlıklar için karahindiba çayı içilmesi önerilir. Karahindiba çayı nedir? Karahindiba bitkisinin, arslan dişi, radika, çıtlık, güney isimleri gibi birkaç adı vardır. Karahindiba bitkisinin geçmişi oldukça eskidir. İnsanlığın ilk tarihinden bu yana bulunan bir bitkidir. Aktarlar ve halk arasında radika olarak da bilinen bir bitkidir. Karahindibanın mezesi, salatası, çayı yapılır. Yüksek besin değeri bulunduğu için oldukça yararlıdır. Karahindiba bitkisi yol kenarlarında yetişir ve çok şifalı bir bitkidir. Bunun yanı sıra karahindibanın köklerinden kahvesi de yapılır. Ayrıca cilt üzerine olumlu etkileri vardır. Uykuya dalma zorluğu çeken kişilerin yorgun günlerinde ılık bir karahindiba çayı içmeleri sinirlerini yatıştırır. Karahindiba çayının faydaları. Karahindiba çayının birçok faydası bulunur. Kemik kas gelişimini destekler. Karahindiba bitkisi C ve kalsiyum açısından güçlü bir bitkidir. Bu yüzden özellikle ergenlik döneminde bulunan çocukların kas gelişimini desteklediği için önerilir. Yaşlı olan kişilerde kemik erimesi gibi hastalıkların ortaya çıkmasına engel olmayı destekler. Bünyeyi canlandırarak enerji verir. Detoks etkisi olan karahindiba bitkisi vücutta fazla suyu atmaya yardımcı olur. Vücuttaki zararlı maddeleri atar. Karahindiba çayının başlıca yararları şunlardır. Kemik, kas gelişimini destekler ve kan şekerini dengeler. Sindirim sistemini düzenler. Zayıflamaya yardımcı olur. Cilt hastalıklarına oldukça iyi gelir. Tansiyonu dengeler. Kansızlıkla ilgili sinirleri yatıştırır. İdrar söktürücüdür. İştah açıcı özelliği vardır. Stres, yorgunluk, depresyon gibi sorunlara karşı yatıştırıcı etkisi vardır. Egzama, akne, sivilce gibi problemleri iyi gelir. Kolesterolü dengeler, kalp kaslarını güçlendirir. Antioksidan özelliği bulunur. Sarılık ve gut hastalıklarına iyi gelir. Vücuda enerji verirken bağışıklığı hızlandırır, zayıflama yardımcı olan bir bitkidir. Vücutta su tutulmasını azaltır. Karahindiba bitkisi, A vitamini, diğer mineraller ve kalsiyum açısından oldukça zengin bir bitkidir. Sindirim sistemini düzenler. Karahindiba bitkisi sindirim sistemini düzenlemede oldukça etkilidir. Antioksidan içermesi sebebiyle sağlıklı ve düzenli bir sindirim sistemine sahip olmada katkıda bulunur.
Kan şekerini dengeleme özelliği bulunur. Kara hindiba bitkisi insülin üretimini dengede tutar fakat şeker hastaları kara hindiba bitkisini kullanmak istedikleri zaman doktorlarının denetiminde kullanmaları önerilir. Cilt sağlığına iyi gelir. Kara hindiba bitkisinin çiçek bölümünden çıkan süt özellikle cilt sağlığında çok etkilidir. Egzama gibi cilt sorunlarında kara hindiba bitkisinin kullanıldığı kremler tavsiye edilir. Sivilcelere sürmek için kara hindiba bitkisini ikiye ayırdığınızda içinden çıkan sütü cildinize sürebilirsiniz. Alerjisi olanların dikkatli kullanması gerekir. Zayıflamaya yardımcı olur. Bunun yanı sıra kara hindiba çayı zayıflamada kullanılan bir bitkidir. Kara hindiba bitkisi tokluk hissi verdiği için ve düşük kalorisi ile birlikte rahat bir şekilde kilo verdirir. Tansiyonu dengeler. Kara hindiba çayı, demir vitamini açısından da zengin bir bitkidir. Düzenli tüketildiğinde kansızlığa oldukça iyi gelir. Kan değerleri iyi seviyeye çıkar. Yüksek tansiyon hastaları için tansiyonu dengeleyici özelliği bulunur. Kara hindiba çayı nasıl yapılır? Kara hindiba çayı, kurutulmuş yapraklardan yapılır. İsteyenler taze yapraklardan da çayı yapabilir. Kara hindiba çayı yapmak için öncelikle bir fincan suyu kaynatmanız gerekir. Su kaynadıktan sonra bir çay kaşığı kurutulmuş şekilde olan kara hindiba bitkisini ilave ediniz ve karıştırınız. Üzerini kapattıktan sonra 5 dakika beklemeye bırakın. 5 dakika geçtikten sonra süzerek içebilirsiniz. Kara hindiba çayının daha lezzetli olması için içerisine rezene, tarçın, zencefil kökü, karanfil eklenebilir. Bununla birlikte, kara hindiba çayını günde 2 fincan içmeniz önerilir. Bu ölçüyü aşmamanız önemlidir. Kara hindiba bitkisi nasıl kullanılır? Kara hindibanın yaprakları, kökü genellikle salata içlerinde kullanılır. Kurutulmuş olan kökü kahve ve çay yapımında sıklıkla kullanılan bir bitkidir. Kara hindiba ayrıca bitkisel tedavi yöntemlerinde kullanılır. Yaprak ve kökleri özellikle kadın sağlığı ilaçlarında göğüs cilt bakımlarında kullanılmaktadır. Kara hindibanın zararları nelerdir? Kara hindibanın aşırı şekilde tüketilmesi bazı zararlara yol açabilir. Özellikle kanarya otu, papatya, sarı papatya, kadife çiçeği gibi bitkilere alerjisi olan kişilerin kara hindibayı tüketmemesi önerilir. Kara hindiba bitkisinin aşırı tüketilmesi ciddi sarılık sorunları getirir. Safra kesesi iltihaplanmış olan kişilerin kara hindiba tüketmesi önerilmez. Bazı kişilerde kara hindiba bitkisi mide ekşimesi ve ishal gibi sorunlara yol açabilir. Kara hindiba çayı ne işe yarar? Diyet sürecinde çayın içilmesi kilo vermeye yardımcı olur ve vücudu sağlıklı hale getirir.
Karahindiba çayı kemiklerin güçlü olmasını sağlar. Detoks çayı olarak tüketildiği zaman vücuttaki fazlalıkların atılmasına destek olur. Enerji kaybedildiğinde ve yorgun hissedildiğinde enerji kazandırır. Vücut için gerekli olan ideal değerleri sağlamaya yardımcı olur. Karahindiba çayı nasıl tüketilir? Karahindiba bitkisi güçlü bir antioksidan içerdiğinden dolayı zayıflama sürecini hızlandırıcı etkisi vardır. Çay dışında karahindiba çayı nasıl tüketilir sorusuna yanıt olarak karahindiba bitkisinin yeşil olan kısmı yenilebilir. Çiçekli kısmından ve kökünden de çay yapılıp tüketilir. Bunun yanı sıra karahindiba kökünden kahve de yapılır. Karahindiba çayı yaptıktan sonra önemli olan bir detay hem kahvaltıdan önce hem de kahvaltıdan sonra yarım bardak olarak karahindiba çayını tüketmenizdir. Bununla birlikte, karahindiba bitkisinin tadı acı geldiğinde lezzet vermek için karanfil, limon, bal gibi çeşitli aroma ve bitkilerle tatlandırabilirsiniz. Bununla birlikte, alerjik reaksiyona neden olabilme potansiyeli nedeniyle fazla tüketimden kaçınmanız gerekir. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Buradaki bilgiler uzman bilgiler değildir. Doktorunuza danışmadan kullanmayınız. Hoşça kalın.